İtalya'da kadın cinayetlerini ayrı bir suç olarak tanıyan ve ağır cezalar öngören yasa Senato'da oy birliğiyle kabul edildi. Yasaya göre bir kadının yalnızca cinsiyeti nedeniyle öldürülmesi yani femicide kapsamında tanımlanacak ve bu suçu işleyenler koşulsuz müebbet hapis cezası alacak. Yasanın hazırlanmasında ise son yıllarda artan kadın ve eş cinayetleri etkili oldu. Resmi verilere göre iki bin yirmi üç yılında yüz on üç kadın cinayeti işlenmiş durumda. iki bin yirmi üç yılında yirmi iki yaşındaki üniversite öğrencisi Giulia Cecchettin'in eski erkek arkadaşı Filippo Turetta tarafından öldürülmesinin ardından halk sokaklara dökülerek tepki göstermişti. İtalya'da durum bu şekildeyken diğer ülkelerde kadın cinayetlerine yönelik uygulamalar neler? Türkiye'de kadın cinayeti için kanunda özel bir tanım yer almıyor. Ancak acil koruma kararları, uzaklaştırma, elektronik kelepçe gibi önlemleri içeren altı bin iki yüz seksen dört sayılı kanun uygulanmakta ve bazı davalarda müebbet hapis cezaları verilmekte. İspanya ise iki bin dörtte çıkarılan Kadına Yönelik Şiddet Yasası'yla şiddet mahkemeleri ve mağdurlara yönelik destek merkezleri kurdu. Fransa iki bin on dokuzda femicide ifadesini resmi olarak tanıdı. Kadınları korumak için elektronik bileklik, uzaklaştırma kararı ve acil barınma desteği gibi önlemler uygulamaya başladı. Peki siz kadın cinayetlerine yönelik bu yasalar hakkında ne düşünüyorsunuz?